Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Betül. Bugün günlerden cuma. Dedim ki neden bir vlog başlatmayayım? Güzel bir vlog başlatmak istedim. İnşallah güzel bir video çıkar. Siz de severek ve beğenerek izlersiniz. Şimdiden söylemek istiyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı ve beni desteklemeyi unutmayın. O zaman vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Dün Vialand'a gittik. Daha doğrusu amcam iftara davet etmişti. Oraya gitmişken onlar Vaillant'a yakın oturuyorlar. Şimdiki adı da İstanbul. Ben hala <laughs> Vaillant, Vialand diyorum. Her neyse oraya da uğramış bulunduk. Uğramak istedim daha doğrusu. Taner için birkaç bir şey almak için uğradım. Ama zaman kısıtlı olduğu için sizin için çekemedim. Aslında çok müsait bir alanda. Hani daha şeydi, kalabalık değildi. Tam iftar saatine yakın olduğu için de hafta içi olduğu için sanırım. Çok güzeldi. Çok rahat gezdik ama zaman dar olduğu için hızlıca alıp çıkmak istedim. İnşallah daha sonra birlikte de gideriz size. Şimdi kısaca hemen göstereyim size neler aldığımızı. Şunlar şöyle ikili olarak satılıyordu. 70 lira olması lazım ikisinin fiyatı. Şöyle çok çok tiril tiril kumaşları var ve gerçekten elbise kendini açtı bence. Gayet güzel. Çok hoş. İkili. Yine LC Waikiki'den tüm alışverişim zaten oradan. Şöyle bir pantolon aldım Taner. O kadar hoşuma gitti ki. Bunun fiyatı 99, evet, tam 100 liraydı bunun fiyatı. Şöyle. Bir de şöyle bir eşofman altı aldım. Bu da çok güzel. Fiyatı 60 liraymış arkadaşlar bunun. Şöyle lastikli beli. Bir de şöyle bir tişört aldım. Şuraları kadife. O kadar güzel ki çok beğendim. Bunun fiyatı, ay fiyatını kesmişim ben bunu ya. Bunun fiyatını hatırlamıyorum. Ama çok uygundu. 60 olabilir. 60 lira olması lazım, evet. Bir de anneannesi de şöyle çoraplar almış. Bir de sarısı vardı, onu giydi. Çok tatlı. Evet. Alışverişim bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi zaman kısıtlı olduğu için hemen alıp çıktım. Size de göstermek istedim.
Arkadaşlar gördüğünüz her yeri süpürdüm. Banyoları falan da hallettim ama oraları çekmedim. Biraz dinlenecektim. Ondan sonra mutfağa girecektim iftar hazırlığı için ama kayınvalidem aradı. O davet etti. O yüzden yemek faslını atlıyoruz bugün, yani yapmayacağız. O zaman biz sizinle herhalde artık BİM'de görüşürüz. BİM turunda görüşürüz diyorum. O zaman görüşürüz sonra. Çok güzel kitaplar gelmiş. Ama bunlar biraz daha büyük yaşlar için herhalde. 3-4 parça. Bu şey gibi aşkım, küpler vardı ya. Onlardan. Aa çok güzel. 3 yaş diyor. Ne kadar bu? 9 farklı şekil yapılabiliyormuş. Şöyle bir şey. Taner bundan istiyor şu an. Aşkım ne kadar? 50, 50, ha. 58 lira. Aa bak bir de şöyle bir şey var. Dur anneciğim dur. Bak bir de böyle bir şey var ama bu hamur. Hamur şekillendirici pres. Konuşabilsem bir de keşke. Al anneciğim şunu. Bak bir böylesi var. Bir dakika tut. Bir de böylesi varmış. Böyle varmış bir de. Şu da çok hoşuma gitti arkadaşlar. Bakar mısınız?
Camlar nereye bakacaksın?
Çok güzel. Şöyle pasta. Kurabiyelik gelmiş iki katlı. Bir de şöyle çöp kutuları gelmiş. Şimdi diğer BİM'e geldik arkadaşlar. Orada olmayan şu leğenler burada var.
Ben de böyle bir önceye baksam bulabiliyorum diye düşünüyordum
Şunlar var, kalorifer fırçası.
Öyle vallahi alıyorum bir tane.
Aa bakın. Şunlardan gelmiş.
Kadınlar alıyorlardı.
19.90. Orada olmayan şeyler burada var. Ne buldun anneciğim? Şu bardaklardan gelmiş. Altılı 24.90. Soyacak gelmiş. 25.90'mış. Güzel mi acaba? Şunlardan gösterdim zaten. Diğer BİM'de de vardı. Şallar gelmiş böyle. Çizgili 24.90.
Bebek nevresim takımı. 89,90. Şöyle burada şu pandalısı. Bir de fillisi var. Çok güzel. Fiyatı da bence uygun. Casilda Home'un. Genelde bebek ürünleri gelmiş. Şöyle ağız mendilleri falan. Bu ne? Postalı. Ah çok güzel, 130. Bunlar tüy döküyor. Ben almıştım bunlardan ama bu dökmüyor gibi sanki. Bu bayağı iyi gibi. İlk defa görüyorum elmalı rulo. Bakın kuru patlıcan dolması varmış. Etli. Yani istavrit falan var. Aa, bunu da ilk defa görüyorum. Çikolatalı pizza tost. Şimdi kayınvalidemden geldik, biliyorsunuz iftara davetliydik ona. Bim'den çıktıktan sonra direkt oraya gittik. Saat şu an 12'yi geçiyor olmalı. Yeni geldik eve yani. Ben de Bim'den bir şeyler almıştım. Onları hemen göstereyim. Kapanış yapayım istedim. Şöyle Sole'nin ayçiçek yağını aldım. Bitmek üzere çünkü. Şunları da Taner almış yine. Şöyle gong. Bisküvi aldık. Tatlı falan yaparız belki diye. Şöyle Danino falan. Meyve suyu almış. Aslında hiç içmez. Şöyle kekler falan filan bu şekilde BİM alışverişimde. O zaman bugünlük de benden bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.